Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi Cenab-ı Allah'a hamd ederim. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Cenab-ı Allah'ın selamı siz kıymetli, çok değerli takipçilerimizin üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çok kıymetli aziz kardeşlerim. Bugünkü videomuzda Büyük mahkemeye hazır mısınız? Büyük mahkemeye hazır mıyız adlı bir soruya yanıt olarak bu videoyu çekiyorum. Hepimizin istifade edeceği bir video olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Çok fazla vaktinizi almadan videomuza başlıyoruz inşallah. Bütün mazlumların dört gözle beklediği, zalim ve günahkarların ise hiç gelmesin istediği o büyük mahkeme kurulduğu gün hepimiz tek tek hesabımızı vermek için o mahkemeye çıkacağız. O gün tüm insanlar üzerinde hiçbir alamet, dağ, dere, bitki ve benzeri bulunmayan halis buğday unundan yapılmış yufka gibi beyaz ve parlak bir düzlükte toplanacak. Bu okuduğum hadis Buhari'de geçmektedir. Ve o büyük mahkeme kurulacaktır. Bu mahkemenin hakimi, yani hüküm vereni alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu olacak. Bu mahkemenin hukuku Batı hukuku, Roma hukuku, A B yasaları ya da İtalyan ceza hukuku değil, adil olan Allah'ın koyduğu hukuk olacaktır. O gün kimseye haksızlık yapılmayacak, hiçbir şey unutulmayacaktır. Amel defterini eline alan, bu nasıl bir kitapmış, küçük büyük her şeyi yazılmış diyecek. O gün hesap zerreler üzerinden görülecek, kim zerre kadar hayır işlemişse onun karşılığını, kim de zerre kadar şer işlemişse onun karşılığını görecektir. Bu mahkemede azalarımız şahitlik edecek, dillerimiz, ellerimiz ve ayaklarımız şahitlik edecek. Nur suresi yirmi dördüncü ayet. Kulaklarımız, gözlerimiz ve derilerimiz şahitlik edecek. Üzerinde gezip dolaştığımız yer bizim tüm yapıp ettiklerimizi haber verecek. O gün mahşer meydanındaki kalabalık yarılacak ve bir sessizlik olacak. Çünkü tüm bu şahitlerden başka büyük bir şahit daha gelecek ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuşacak. Şahit olarak ve diyecek ki, Ey Rabbim, benim bu kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bıraktı. Furkan suresi otuzuncu ayet. O gün kimse şahitleri satın alamayacak, tehdit edemeyecek, baskı yapamayacak, yalancı şahitler getiremeyecek, gizli tanıklar olmayacak, kimse kimseye iftira edemeyecek, kimse kimsenin suçunu üstlenmeyecek.
Hakimin değişmesi talebinde bulunuyorum, itiraz ediyorum, temyize gidiyorum, bir üst mahkemeye havale ediyorum, avukatlarımı değiştiriyorum. Delillerin toplanması ve şahitlerin dinlenmesi için mahkemeyi altı ay sonraya erteliyorum. Orada bu saydığım şeylerin hiçbirisi olmayacak. Tamamen birebir ve baş başa kalacağız Rabbimizle. O gün adam kayırma, rüşvet, torpil, iltimas olmayacak. Yukarıdan bir telefon ya da küçük bir not gelemeyecek. Makam sahipleriyle akrabalık, dostluk, yakınlık hiçbir işe yaramayacak. Çünkü o gün herkes birbirinden kaçacak. O gün kişi kendi öz kardeşinden, annesinden ve babasından, eşinden ve çocuklarından bile kaçacak. Çünkü o gün herkes kendi derdine düşecek. O gün tüm dokunulmazlıklar kaldırılacak. Orada kimseye gücünden, malından, makamından, zenginliğinden, akademik kariyerinden dolayı bir ayrımcılık yapılmayacak. O gün yönetenler ve yönetilenler, takip edilenler ve takip edenler, emredenler ve emre uyanlar, efendiler, köleler, troller ve sahipleri, liderler ve halkları, herkes birbirini suçlayacak. O gün liderlerine uyup yanlış yollara sapanlar, siz olmasaydınız biz müminlerden olurduk diyerek kime uymuşlarsa onları suçlayacaklar. Liderler de siz doğru yoldan gittiniz de mi biz size engel olduk diyerek onları suçlayacaklar. O gün günahkarlar, zalimler, müstekbirler cehennem azabından kurtulmak için önce oğullarını fidye olarak vermek isteyecekler. Onlar kabul edilmeyince hanımımı ve kardeşimi alın ama beni almayın diyecekler. Onlar da kabul edilmeyince bütün aşiretimi alın ama beni bırakın diyecekler. Bu da reddedilince kendini kurtarmak için yeryüzünde kim varsa hepsini fidye olarak vermek isteyecek ama bunların hiçbirisi fayda etmeyecektir. O gün gelip o büyük mahkeme kurulmadan gelin hazırlık yapalım. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ahiretle ilgili olarak öne çıkardığı konuların başında herkesin iyi veya kötü yaptıklarından sorumlu olacağı ve bunların karşılığını tam alacağı üzerinedir. Kur'an-ı Kerim'de ahirete iman üzerine önemle durulmuştur. İlgili ayetlerde hayatın sadece dünyadan ibaret olmadığı, asıl ve ebedi olanın ahiret hayatı olduğu, bu hayata da ölüm ve kıyamet kapısından geçileceği hakikatini görmemiz istenmiştir.
İnsanın bu inanç içinde yaşayarak hayatını anlamlı kılmaya çalışması, herkes için iyilik düşünüp iyilik yapması, hayırda yarışması, her türlü kötü ve zararlı düşünce ve davranışlardan uzak durması, kendine, ailesine, topluma ve bütün insanlığa faydalı olmak için çabalaması, ahiretteki hesabı düşünenlerin amelleri olmalıdır. Harama bulaşmamalıdırlar, yaptıklarından sorumlu olan ve sınırları belli bir hayat yaşaması gerekirken, sınırsız özentisi ve arzusuyla yaşayan insan, büyük mahkemeyi ve o günün dehşetini düşünmeyen insandır. Evet, çok kıymetli aziz kardeşlerim. Videomuzun başında söylediğimiz gibi bütün mazlumların dört gözle beklediği, zalim ve günahkarların ise hiç gelmesin istediği o büyük mahkeme kurulduğu gün hepimiz tek tek hesabımızı vermek için o mahkemeye çıkacağız. Sevap işlediysek sevabımızdan, günah işlediysek günahımızdan sorumlu olacağız. İşte o gün mahşer meydanındaki kalabalık yarılacak ve bir sessizlik olacak. Çünkü bu bütün şahitlerden başka büyük bir şahit daha gelecek ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuşacak. Ey Rabbim, bu benim kavmim, bu Kur'an'ı terk edilmiş bıraktı buyuracaktır. Hedef ve ideallerimizden nasıl vazgeçtiğimizi, adaletimizi, merhametimizi, ahlakımızı ve değerlerimizi nasıl ihmal ettiğimizi, dünya ve dünyalıklar için kardeşliğimizi nasıl katlettiğimizi, mal, makam, mevki ve servet peşinde nasıl da birbirimize düştüğümüzü, paramparça olduğumuzu ve eridiğimizi düşünürsek, nefis muhasebesi yapmadan öbür aleme gitmeyelim. Ecel gününün belli olmadığını, ölenlerin hep yaşlı olmadığını, nasıl yaşarsak öyle öleceğimizi, ölünce de en sevdiklerimiz bile bizi mezara koyup o toprakta yani kabirde bizi amellerimizle yalnız baş başa bırakacağını unutmayalım. Rabbim hesabını kolay verenlerden eylesin. Bizleri mahcup etmesin. Kabir hayatımızda mahşer alemini beklerken cennet bahçeleri olarak beklesin, kabir azabı yaşatmasın. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, bugün de böyle bir video çekerek karşınıza çıkmak istedim. İnşallah hepinizin hoşuna gitmiştir. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.